Senden nefret ediyorum. Senden de kendimden de nefret ediyorum. Oldu mu, duydun mu?
Ben de senden nefret ediyorum. Ben de senden de kendimden de nefret ediyorum, oldu mu?
Git o zaman. Niye duruyorsun? Git. Git madem beni affedemeyeceksin gitsene. Git o zaman. Git koş Hatice'ye koş.
Bırak Hatice, Hatice yeter! Senden başkası yok diyorum, anlamıyor musun? Ne yapsam da senden gidemiyorum. Ne yaptım ben sana?
Ben sana ne yaptım? Ya ben sana ne yaptım? Seni sevmekten başka, bizi korumaya çalışmaktan başka ben ne yaptım? Ne yaptım? Özür dilerim ya. Özür dilerim. Annemin kızı olduğum için özür dilerim senden, tamam mı? Git şimdi. Git tamam, git git. Git tamam, defol. Git.